Sen istiyorsun artık.
Kızlar düzleştiricisi Dyson Çağla'nın. Dyson düzleştirici. Para var, huzur var. Keşke biri... Gratone sen de bana alır mısın kanka? Kanka bana para yollasan euro. Hediye atma bana yolla sen. Ben Dyson alacağım yarın. AVM'den.
Sence yeter mi?
He he yeter aşkım. Tamam sıcak şey orada zaten.
Sıcak oldu bir daha.
He, sağ ol aşkım, eline sağlık. Dur ben şey yapayım. Tut şunu. Benim çok güzel saç bakım yağım vardı da.
Kader gel makyaj yapayım sana.
Tamam geleceğim dur.
Ama hızlı gel şimdi Mükrem'in vırvır yapar.
Niye ona mı yapacaksın?
Hayır o şimdi diyor hadi hadi gidelim hadi gidelim.
Aşkım ben kendim yapayım ya. Vallahi.
Yapayım sana 2 dakikada.
Yo yo vallahi ben kendim yapayım.
Niye?
Kendim yaparım.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ha Çağla yapsın diyorlar ama. Halk beni istiyor.
Ya.
Anne geç oraya otur.
Tamam.
Yapayım sana 2 dakikada.
Aa. Mükrem'in fondötenimi çalmış mı bakayım?
Hı?
Mükrem'in fondötenimi çalmış mı bakayım? Kız bu perde çeksem nasıl durur ki?
Perdeyle alakası yok. Işık var aşkım.
Burnum kocaman duruyor kız.
Ha?
Ay.
Işık işte.
Hı. Burnum nasıl büyük duruyor?
Şey yok.
Ay yarabbim zaten burnuma takın. Hı.
Bence şu telefonu böyle koyalım aşkım. Anladın mı?
Buraya mı geleyim?
Sen de düz otur ki ben de rahat yapabilirim. Şöyle otur.
Tamam. Nereye oturayım?
Şuraya otur aşkım.
Hı. Tamam sen gözük.
Düz sen gözükmekle alakası yok. Hı.
Benim var makyajım var. Kullanma kendi deminki.
Kız yok.
Vallahi var aşkım.
Gel gel hadi gel hadi.
Kız kendi fırçanı kullanma. Benim cildim zaten sıkıntı.
Niye öyle bir şey olmaz ki?
Ya olmaz da sürme senin o.
Tamam hadi hadi kaldır yüzünü. Bir şey olmaz. Mükremin gibi yapma, yüzün kaldır ha. Neden? Hı. Acıyor mu?
Yo.
Hı. Evet, Kader Demir, hayatınızı bir anlatır mısınız yalansız dolansız?
Ne sormak istiyorsun sor.
Hı? Mesela yani niye böyle Bu tarafa dönsene kızı.
Hı.
Tövbe estağfurullah. Niye böyle put gibisiniz mesela?
Sen de canlı cenazesin.
Ha.
Hı.
Sen buraya geldin. Güçlü bir kadroya girdin. Seni kimse ezemez artık. Biliyorsun arkanda dağ gibi Çağlaca, Mükremin Gezgin var. Güçlü bir kadronun içerisine girdin. Bir özgüven geldi sanki sana.
Vah vah neyse kadro.
<laughs> Ha?
Reziller kadrosu.
Ya azıttın sanki.
TikTok'un rezilleri.
Değil mi canlar? Ben öyle seziyorum. Siz ne anladınız yani? Göz altını kapat. Kaldır. Kaldır.
Ne onun markası?
Tart.
Ay, çok kalın değil mi tart?
Tart. Yo, ben bunu sevdim. Güzel kapatıyor.
Ben sana bir şey soracağım. Niye bu kadar oyun yapıyorsunuz?
Ben mi?
İnsanları niye kandırıyorsunuz?
Mecbur hediye atsınlar diye.
<laughs> Ay.
<laughs> Aç gözünü aç.
Atıyorlar mı?
Yok ne yaptık ne yedik götümüzü yırttık inat ne.
Aa.
Kaldır. Kapat gözünü.
En son ne zaman aldın Aslan?
Ha?
Bu oyunlar bir işe yaramadı hani Aslan Universal.
Ben bunları yani şimdi ben ne diyeyim yani? Hesabım mı kapansın onu mu istiyorsun? Ama benim far paletimi almamışım yanına. Far paletim var mı?
Ben far kullanmıyorum ama allıkla sürebilirsin.
Tamam.
Allığım var.
Ben bunu süreyim. Pembedir he. Kapat gözünü.
Hmm.
Kaldır kafanı.
Çağla.
Hı.
Bana 50 bin borç verir misin?
50 bin. Kapat.
Vallahi geri ödeyeceğim.
Hı?
Geri ödeyeceğim.
Ne zaman?
Ya 6 ay öderim.
6 ay.
He. Tam 3 ay olsun.
Bu tarafı bir kaldırsana şimdi tufan. Hı.
3 ay olsun.
6 ay dediysen bir 6 sene sonra ödersin o zaman.
Yok kız abartma öderim.
Ay valla bunu tersime geldi. İyi yapamadım ama iyidir yani hiç yoktan.
Tamam bir şey olmaz.
Zaten bir renk versin diye sürdüm. Ben bu senin aşkıma karıştırıyorum. Bazen kendi çantama atıyorum. Mükrem sen diyor mu bunu?
Ben tint süreceğim. Ruj sürme bana.
Tint mi süreceğim?
He. Bende de ondan var. Hangi rengi o?
Bu mu? Moka.
Benimki de moka.
Ciddi mi?
He. <laughs>
Ama bana biraz tam bronz gelmiyor. Bir tık koyu şeyini alsaydım daha iyiydi. Bana göre yani. Sen açık tenlisin ya.
Hı.
Ben mesela buğday tenliyim. Bak renk vermiyor yani ya fazla.
Bu kadar açık renkli fondöten de aldım. Yine renk vermedi.
Niye?
Hı?
Niye?
Biraz ben buğday tenliyim. Bana koyu kalıyor.
Mükremin bavulumu niye karıştırmış?
Ne?
Mükremin bavulumu karıştırmış.
Onun huyudur belki. Sen dua et şeyini karıştırmadı.
Bavulunda kirli donum var. Poşete koydum. Açmamıştır değil mi?
Allah Mükrem'in de bu Mükrem'de her şey bekleniyor kadın ha.
Özellikle poşete koydum beni rezil etmesin diye.
Onun donu baksana orada zaten.
Hani?
<laughs> Göstereyim mi? Canlar göstereyim mi bir konu donunu?
Ay yapma. Kız ayıp. Bırakın şu don çıkarma huyunu.
Yok bir şey olmaz. Ha?
Milletin donunu. Tövbe estağfurullah.
Hı hı. Ay bizi çok kötü şikayet edecek. Bizi içeri attıracaklar. Yemin ederim.
Nerede o günler? Gireydin bir içeri. Mükremin de ilk senle Mükrem'ini alacaktım. <laughs> İlk Mükremin sonra sen. <laughs>
Ciddi söylüyorum ha. Zaten öyle bir şeyler var ki arka planda. Hmm. Ciddi. Az kaldı yani.
Hülya yola çıkmış mı?
Hı?
Hülya.
Ay pardon aşkım. Acıdı mı?
Onun evi, o yok, onun evinden uzak ya.
Hülya geliyor mu? Aşkım Hülya gelmiş. Hülya parasının derdine düşmüş.
Yo, hazırlanıyordu.
Ciddi. Ay.
Kaşımda sabitleyici var, onun aynısı.
Sürmeyeyim.
Yani sür yine.
Süreyim. Kaldır kafanı. Açelya ne yapıyor?
Ne yapsın o da evinde, İzmir'de.
Ailesiyle mi yaşıyor?
E,
Bu tarafa dön.
Çağla sen hep Elazığ'da mı kalacaksın aşkım?
Ha?
Elazığ'da mı kalacaksın?
Ben kışın Elazığ'da kalacağım. Ayda bir zaten dışarı çıkıyorum gezmelere falan. Ayda bir zaten dışarıya çıkıyorum. Bunu aldığım zaman.
Hı, diyorum şey mi o? Diyorum güzel değil ya.
Hı. Bu beğenmiyor mu?
Vallahi yok yok sürme onu.
Tamam.
Çok dandik.
Ben kendimi süreyim.
Abi bana benimkini sürsen.
Hı? Tamam.
Gitti fırçayı turuncu yaptı.
Sevmiyor musun turuncu?
Yok kız.
Ben de seviyorum şeftali turuncu tonları. Kız zaten var ya, sırf ambalajlarından bile dolayı alıyorum ha.
Ya.
Bu ara merak salmışım. Dur sana highlighter da süreyim.
Benefit mi? O çok parlıyor. Benimkini sür.
O daha güzel değil mi? Bu bende var ama bu var ya, bunu sakın düşürme.
Evet, kırılıyor.
Paramparça oluyor aşkım. Kırıldı mı?
Şimdi kırarsın ha. Yok, kırılmadı.
Aa.
Ben dikkatli kullanıyorum.
Vallahi benimki gitti aşkım ama en güzeli de bu gerçekten.
Burnuma sürme. Ya da valla.
Hı. Fıstık gibi oldu.
Allah'tan dedim burnuma sürme. Dudağımı ben yapıyorum. Bitti mi? Bitti mi?
Evet, ben dudağım.
Sen dudağımı süreyim, ruj ben.
Bir de rimel falan dedim, sen şey yaparsın.
Rimel var gözünde, ben üstünden geçeyim şimdi.
Terledim ha. Hüloş aşkım çıktım bebişkom, biz de çıkıyoruz. Bizim de işimiz bitti aşkım.
Kız ben dudak Çağla Ali dudak koruyucumu evde unutmuşum da senin var mı?
Var. Yağ mı diyorsun?
Ha, yani nemlendirici.
Dudak yağı var aşkım. Böyle.
Tamam.
Ay. Bu da bizim odamız. Ama açılıyor da burada. Kader kız üstümüz yok bizim üstümüz. Yarın alışverişe gideceğiz. Gidek bir iki takım bir şey alak ya. Rezil olduk ha. Vallahi.
Ben bunları bugün aldım.
Ya ben de günlük sıradan şeyler getirdim 2-3 takım. O da aynı şekil. Mükrem'in de zaten aynı. Öyle.
Ben açık giyinemem ki Çağla.
Niye? Yasak mı?
Benim erkek arkadaşım kızıyor bana. Ben namuslu bir karıyım. Ay!
Kızıyor mu erkek arkadaşı?
Evet.
Bak dudak yağını götürdü gitti, çantasına attı. Yo çekmedim aşkım. Bir şey mi oluyor çekmeyince?
Bunu tint de süreceğim şimdi üstüne, güzel olsun. Ay. Ay senin. Ay nasıl gidiyorlar kız? Ay kovulacağız o.
Ay çok güzel oldum. Sevgilim beni böyle görse dayanamaz bana.
Ciddi.
He.
Sabah onun yanına gidersin.
<laughs>
Hı? Kafayı bulunca gidersin yanına. Belki ben de orada birini bulurum aşkım.
Tövbe estağfurullah.
Ay sana ne canım, bir sürü benim Diyarbakırlı hayranım var ha.
Kız ne Diyarbakır'ı?
Bakırköy Yağmur Evi'nde bütün Diyarbakırlar orada. Bütün barzolar, bütün baronlar orada.
Ha. Dur dur bana şimdi bana Diyarbakır deme Allah aşkına.
Ha?
Bana Diyarbakır deme.
Ay kurmancı erkeklere bayılırım.
Benimki kurmancı değil
Ben bir tanesini bulsam onun arkadaşı olsa ikimiz de çiftli gidelim.
Aşkım benimki Suriyeli boş ver.
Ha?
Suriyeli benim manitam. Gerçekten inanmıyorsun. Arap.
Kızlar bir hediye atın ha. Yani şu buluşmaya bir hediye atmıyor musunuz canlarım?
Biliyor musun?
Buluşmaya bir hediye. Zaten buna da Suriyeli gelir. Başka kim gelecek? Gelse gelse Suriyeli gelir. Aşk o.
Ya sana ne Mükremin? Ay bu çok terbiyesiz ya.
Ağzına sikişirim ha.
Ne diyor bana?
Ne diyor?
Senin ağzına bilmem ne ederim diyor.
Koca sevgiline söyle dövsün onu.
Seni sevgilime söyleyeceğim Mükremin.
Oturamazsın ha.
Sevgiline.
İzliyor mu?
İzliyor da arada yani.
Sevgilisine söyleyecekmiş. Sevgilisi tarla başında zaten torbacılık yapıyormuş. Seni söyleyecekmiş. Seni söyleyecekmiş, adam geliyormuş tarla başı.
Gelsin de bir permatik atsın, önümü tıraş etsin.
Var permatik, gerek yok.
Valla diyor ki alacağım diyor, ciletleyeceğim onu.
Tamam alsın, permatiğe gerek yok, var permatik. 5 bıçaklı var, gelsin kessin.
<laughs>
Gel enişte kes. <laughs>
Mükremin! Mükremin! Türkiye senin ağzına etti.
Ağzına etti.
Gel enişte kes kes.
Hadi
Gel enişte.
Yakında hepimiz cezaevine giriyoruz.
Evet.
Toplayın valizlerinizi.
Türkiye bizim ağzımıza etti.
Şanımızla. Şanımızla yatarız.
Cezaevine
Yatar.
E bana kim bakacak orada sen para
gireceğiz. Ay ay.
Kader şunun şapkasını düzelt be abla.
atınca?
Al abla. Ha bunu mu?
Bunu kır içeri. Ha.
Evet, Ferhat bize.
Kalk hadi. Diva. Kalk, TikTok'un divası.
Hı.
Kader'in eşi de geliyor, kesecek seni.
Türkiye senin ağzına etti Miko.
Merhabalar.
Ben kadınım.
Aa, sen kadın değilsin.
Aa.
Kadınmış, kalkın.
Senin o. Kızlar ben kadın değil miyim? Şimdi ben bunu ne yapacağım, ayağa kalkacağım ama.
Sen kadın değilsin, tamam mı?
Ne yapacağım?
Aa.
Sen erkeksin.
Sen sabahın 7'sinde banyo etti gitti.
Sen erkek. Sana ne?
He.
Sana ne sevgilim, sana ne? Sana ne?
Ne?
O kaslı sevgilinin kırrını yerim.
O da ne?
Şş, yapma öyle.
Ay Allah belanı vermesin ya.
Demez mi yapma öyle? Sen kimsin? Hoş köpek. Sen avukat mısın bana yapma diyeceksin lan?
<laughs> Türkiye seni. Mükremin biz kadınız.
Evet, bizim önümüzde koskocaman şu şey var, şeftali.
Aha. Kalk abam, senin şeftali 5 karı yeter. Kalk. Kalk. Giy sen abam. Giy bakayım kürkünü de biz o kürkünü.
Hani çanta? Küçük bir çantaya koy onu.
Ay şu odanın pisliği.
Çağır o şeyi de alsın bu bulaşıkları buradan.
Taksi çağır.
Türkiye
Tamam.
Canım.
senin ağzına etti.
Şu an dünya çapında konuşulan bir Mükremin Gezgin var. Kudurtma makinesi ayağınıza geldi. Burada siz oturup da kadınım diye gezmeyin. 50 tane kadın benim gibi kadın olamaz. En azından starım aşkım.
Pardon, ne starı?
Divayım.
He he.
Çantam mı karıştırdın Çağla?
Ay.
Yemin ederim yok. Allah belamı versin. O nereden çıktı? Mükremin?
Bunlar ne dediğini bilmiyorlar. Ben böyle göremem. Yazılar küçük.
Abla Mükremin niye bu kadar rezil?
Öyle ablam o. Onu öyle kabul edin.
Kader ablam, Kader abla kız sen de TikTok aç kız.
Açık ya benim. Ben şimdi açmam. Gece takılacağız, o zaman açacağım.
Ha.
Biz de kimi cezalı PK yapar. Atın bize deriz.
Kızlar olmuş muyum?
Bir şey güzel oldun kız. Vallahi bir fön değiştirdi seni vallahi bak.
Oldum mu abla?
Kadın telefonda şişman duruyor. Kadın manken gibi. Karılar çok güzel yemin ederim.
Ben mi şişman duruyorum abla?
Ha? Yayında şişman duruyor evet.
Yok ya.
Bu şekilde.
Sen zaten zayıf duruyorsun normalde, daha da zayıfsın.
Aha, akşama cezalı PK yapacağız. 4 kişi. Kim yenilirse cama doğru domalayın. Hadi bakalım. Bu.
Şimdiden parfüm
Ya bunları atmayın. Atın güzel bir şey ya. Ben para yağmuru çok seviyorum.
Çakmak var mı?
Ha, al.
görevimi keşke atsalar abla.
Görevinde ne var kız?
1,5K hediye var, atmıyorlar.
Atın kız onu, ne olur yani.
Vallahi.
Ne var sebep?
Hadi söndür şu sigarayı.
Kiminin duası, kiminin bedduası. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Takıyı bekliyoruz.
Ay Duygu aşkım teşekkür ederim Duygu.
Teşekkürler, kesenize bereket. Bir para yağmuru alabilir miyim?
Kadın mıyız?
Bak yayında 11.000 kişi var, anladın mı?
Nerede?
Burada.
Şimdi mi?
Kaç kişi var?
Ben bilmiyorum.
9900.
Ya 9900 kişiden bir kişi burayı güzel bir hediye atamıyor mu? Ya ben fakir yayın yapıyorum. 60 kişi izliyor beni. Yemin ederim her şey atıyorlar bana.
Aa küpelerim.
Külot atıyorlar, sütken atıyorlar, her şey atıyorlar bana. Sizde tık yok kanki. Kader abla.
Atıyorlar.
Kader ablanız. Takip edin. Attırdım bak gel. Gel orada kaldı bana gel. <laughs> Haydi.
Onurum.
Duygu
Para yağmuru istiyorum bir tane ben ya.
Gelin.
Ben para yağmuru seviyorum. Ben zengin hediyeleri fazla sevmem. Fakir işi. Zengin hissediyorum kendimi para yağmurunda. Kader ablanıza bir para yağmuru istiyorum. Tulumba çekeceğim para yağmuru gelirse.
Evet çok güzel tulumba çek.
Haydi. Gidiyoruz. 1, 2, 3.
Elinde bilezikleri var bir de para istiyor.
Yazık ya. 90 yazık ya. Kaç kişisiniz ya? 100'er bin lira.
İftiracı seni.
<coughs> Bak attı gel attı vallahi canım benim.
Ay Duygu aşkım.
Teşekkür ederim aşkım. Bir tane daha geldi bana gördün mü?
Ay Kader abla.
Teşekkürler. Ben bu hediyeyi çok seviyorum.
Kim attı onu?
Bilmiyorum, benim gözlerim görmüyor. Kader abla yazın, takip edin. Teşekkür ederim.
Ay.
Kesenize bereket.
Başak teşekkürler aşkım.
Çok sağ olun. Ben bu hediyeleri seviyorum. Fakir işi.
Hadi ye.
Zaten bana zengin hediye gelmez. Fakire kim atacak hediye?
11'de yayın açıyorum, 3'e kadar takılıyorum ne gelirse.
Mükremin, Türkiye senin ağzına etti.
Ben öyle, benim 9000 kişiler, 10.000 kişiler izleme, takip ederseniz sevinirim Kader abla.
Ya Türkiye'nin ağzına sıçayım. Hadi Çağla.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz kızlar, son bir tane daha güzel bir hediye atın şu iki kadere. İki kader. Tulumba çekeceğiz kız, böyle bak hazırız. Güzel bir hediye gelirse ters tulumba.
Bakayım sana.
Haydi kızlar. Ya kadınların gücü başka ya.
Tulumba.
Saat 11.
Haydi kızlar.
E hadi işte geliyoruz.
Gurneş merhaba tatlım.
Kader kapat artık şunu
Dur be,
Tamam.
ama.
Kızlar ben gidiyorum aşkolarım.
vedalasın kadın dur.
Allah'a emanet olun kızlar.
Bir tane güzel hediye gelmedi Kader giderken ya.
Onurum. Annem, babasız yavrum. Allah senin gibi kaynanayı kahretsin inşallah.
Hadi gel.
Ay.
Ah dur.
Ben kapatıyorum kızlar hadi.
Gel. Hadi görüşürüz kızlar.
Görüşürüz. Bye.
Haydi yürü.
Bye.
Çağla ceket giymiyor mu?
Kapatma, niye kapatıyor? Kapattı.
Kapatma diyor. Kapatmadım.
Hadi gidiyoruz. Atın bir tane kurt. Uğulasın kafasını yesin o kurt, atın. Atın o kurtu artık. Siz atmasanız buradan kovulacağız. Atın.
Tulumba çekmedi diyorlar.
Tamam çekiyorum, göster.
<laughs> Kız kadın oldu.
Çektim işte. Bak sözümün eri bir kadınım. Kurt gelirse ters tulumba Mükremin de çekiyor. 4 kişi birden çekeceğiz. Dörtlü tulumba.
Biz neyiz?
Kadın kadın 2020 derdi. Kadın 2020 derdi. Kadın 2020 derdi.